Yeniden merhabalar sevgili balık, yükseleni balık, güneş ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım o ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili balıklar haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Çünkü neden? Videolarım kolektiftir, geneldir. Kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektif olduğunu da unutmayın. Ve sevgili arkadaşlar, aramıza yeni gelen, yeni katılan birçok arkadaşım olmuş. Sağ olun, var olun. Fark ettim. Vermiş olduğunuz destek ve ilgiden dolayı da hepinize minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz sevgili balıklar. Tabii ki özel ve kişisel danışmanlıklarım var. Ee, WhatsApp'tan bana sadece mesaj atabilirsiniz. Direkt aramayın arkadaşlar. Çünkü çok yoğun bir dönemden geçiyorum. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Bu sizin fincanınızın içi. Sizler de benimle beraber görün sevgili balıklar. Haftalık bir burç yorumudur. Kolektiftir ve geneldir. Uyumlanırken lütfen genel olduğunu unutmayın sevgili balıklar. Tümü de size uymayabilir. Ama ne diyoruz? Uyanları sevgiyle kabul et. Uymayanı geldiği gibi şutla gitsin. Şimdi büyük bir sıkıntı. Bu sıkıntı çaresiz bir vaziyetin içerisinde kaldığını, kendini köşeye sıkışmış gibi hissettiğini, sürekli vicdan azabı çektiğini, bir çıkış yolu arayıp da bulamadığını söyleyebilirim. Bu sıkıntı seni öfkelendirir. Zira haksızlığa uğradığın zaman zaten öfkelenirsen ama unutma ki içinde bastırdıklarınla dışarı yansıttıkların aynı şey değildir. Bugün bir hayal kırıklığın var. Yüreğinin tam orta yerinde bir hayal kırıklığın var. Belki iki kişiyle, belki üç kişiyle bağlantılı bir hayal kırıklığın var. Ve değilsen ki ben artık çürüdüm. Ben artık bittim. Ben artık yenilenmek, değişmek ve dönüşmek istiyorum. Tam da bu anda bağlılıklarını gözden geçirirsen. Kime bağlıydın, neye bağlıydın? Bunları gözden geçirirsen ve değilsen ki bazı insanlar benim hedefimin önünde durmuş. Bazı insanlar beni darlamış, bazı insanlar beni bunaltmış. Sırf alışık olduğum bir duygudur diye ben bunların yanındaydım. Bir bağlılığım vardı ama artık yeter. Buna da niye yeter değilsen, özellikle evliliğini bitirmek isteyen balıklar. Bakın.
Bitirirsiniz. Yani evlerinizi ayırırsınız, birbirinize sırtınızı dönürsünüz. Öyle olması gerekirdi. Çünkü uzun zamandan beri evin içindeki sıkıntıların, sancıların, kaosların, sürekli ikinci, üçüncü, dördüncü kişi şahısların, yani hep hayatında bir başkası vardı. Evlendin, ayrıldın, bir daha evlendin. İşte onun çocuğu, onun geçmişi derkene ya da o evlendi, ayrıldı, senin hayatına girdi. İşte senin çocuğun, senin geçmişin derkene hayatında hep ikinci, üçüncü kişiler olmuş. Artık değilsen ki ben bu ikinci, üçüncü kişileri de kaldıramıyorum. Yalnız kalmak isteyem, doğayla iç içe olmak isteyem, kendime gelmek isteyem, mutlu anlar biriktirmek isteyem ve e, bu mutluluğumu sadece kendim için, huzurum için yani yaşamak isteyem. Bu da nedir? Az kişi, az laf, az eşya. Yani bu şekilde hani az laf çok iş diyem ya bazen. Bu da öyle bir şey. Hayatında birçok detayları ve sırları olan bir kişi var. Her şeyin üstünü örtbas eden bir kişi. Sürekli ben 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 diyen, bakın tilki gibi çıkmış. İsmin içinde F harfi, soy ismin içinde N harfi olan bir kişi. Bu kişi sürekli dayatmalar, diretmeler, fevrilikler derken artık değilsen ki ben bu detay ve sırlardan bıktım, yoruldum. Artık önüme bakmam gerekir. Ve farkına vardın ki bir dönem e, işlerinde bir tembellik oluşturmuşsan bu senin psikolojinin bozulduğu bir dönemdir. Depresyona girdiğin bir dönemdir. O, o dönemde de işlerini e, salmışsan ve bugün işlerini ne kadar sorumlu bir biçimde yaparsan, e, ne kadar böyle sağlam adım atarsan ve dikkat edersen emin ol ki kazanan sen olursan. Çünkü unutma, emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Bunun farkına varacaksan ve bu üşengeçliği bırakıp harekete geçeceksen. İçini kemiren bir şeyler var. Cesaret edemediğin, aslında tam dilinin ucuna geli geri gidi. Geli geri gidi, böyle bir şey. Değilsen ki düne kadar cesaret edemediğim, beni üzen kişi ya da kişilerin e, ya da koşulların kölesi olmuşam. Ama bugün ben bu cesaretsizliği bitiriyorum. Tereddütlerim var ve ben bu tereddütlerimi sürekli geçiştiriyorum. Ama bugün kökenine ineceğim. Kökünün köküne ineceğim. Ve bakacağım ki benim içimi ne kemiriyor. Hangi şeylerde sınandım? Hangi şeylerde yargılandım? Eğer böyle devamlı şüphe içerisinde olursam kafayı yerim. Ama ben kafayı yemek istemiyorum. Kendime gelmek istiyorum. Ve bu kalıplarından kurtulursan, bu karmalarından kurtulursan ve bir yaşam amacı buna yoğunlaşırsan. Değilsen ki bugüne kadar karşıma çıkan hiçbir kişi, hiçbir şey, hiçbir nesne tesadüf değildi. Mucizeydi. Birileri gözümü açmaya çalıştı. Birileri yolumu açmaya çalıştı. Birileri fikirlerimi aydınlatmaya çalıştı. Birileri plan ve projemi faaliyete geçirmeme çalıştı. Ve bugün çift başlıklı At çıkmış. Çifte murat, çifte sevinç, çifte bayram. Ne dersen de. Mutluluğa doğru gidiyorsan. Atına binmişsen ve şahlanırsan. Artık önünde bir şey durmak yok. Çünkü vazgeçmeden ilerlisen, hayalini kurduğun ev, araba, iş yeri, dükkan ya da değilsen ki ben bugün boşanırım, yarın mutlu olurum. Böyle bir şey. Ya da değilsen ki çoluğumla, çocuğumla, eşimle, evli, mutlu, çocuklu hesabı. Yani artık bir hayalin var ve bundan vazgeçmeyeceksen, isteğinden vazgeçmeyeceksen ve anlayacaksan ki sen vazgeçmedikçe hep bir umut var. Bu umut sana hayatın boyunca gelecek. İşlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su nasıl akıp yolunu buluyorsa sen de öyle yolunu bulacaksın. Ve hastalıklarla mücadele eden arkadaşlarım, sürekli kadın olsun erkek olsun önemli değil. Sonuçta videom kolektiftir. Uyabilir de uymayabilir de. Hastalıklarla mücadele eden arkadaşlarım, uzun zamandan beri yerle yeksan olduğunu, sürekli sıkıntılar, sancılar, kaoslarla uğraştığını, artık bu döngünün değişmesi gerektiğini, artık kendine gelmen gerektiğini, halletmen gereken konulara girdiğin zaman hesaplaşmalar, kavgalar, kaoslar, bunları bitirip önüne bakman gerektiğini, artık bir daha o çaresiz vaziyetin gelmemesi gerektiğini ve bunun için de yaşam amacına yoğunlaştığını ve azimle mücadele ettiğini söyleyebilirim. Bu da sana kazandıracak sevgili balık. Kaybettirmeyecek yani, kazandıracak arkadaşım. Kazanacaksın. Nokta. Çünkü insan bir kere kaybetti mi hep kaybederim moduna girir. Ama hayır, kaybetmeyeceksin ve kazanacaksın. Şimdi seni üzen kim varsa, durum, kişi, mevzu, vaziyet. Bunlarla ilgili ilahi akışa güven. Çünkü Yaradan'ın hepimizin için bir planı var. Güzel bir planı var. Sen bugün e, düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver. E, hayatında bazı konular var böyle zamana bıraktığın. Bunları bir ele al. Ele aldığın zaman bakacaksan ki bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanırlar. Bunun farkına varacaksan ve senin de böyle kişilere aldandığından emin olacaksan. Evet aldandım, bunlar hilebazdı, bilemedim. Ve artık bir kalıp değişmesi var. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen kişi ya da kişiler hayatından gidiyor ve sen e, hayatının şekillenmesine, düzenmesine ve daha güçlü, daha böyle performansı yüksek, enerjik bir döneme geçiş yapıyorsan ve bununla beraber büyük bir kutlaman var. Ailenle, sevdiklerinle ya da gerçekten sadece senin yanında olmak isteyen insanlarla alakalı bir kutlaman var. Ve bu kutlamada sevinç gözyaşları döksen. Değilsen ki haksızlığa uğradığım konularda ilahi adalet yerini buldu. Şöyle bir baktım. Ben kime haksızlık yapmışım?
Bakırsan ki sürekli sırtından darbe yemişsen. C harfi ve V harfi. Bu senin yüreğinin tam orta yerinde kalmış. Deysen ki olabilir. Tamam. Barışmayacağım ama içsel dünyamda helalleşeceğim dediğin bir şey var. Güven korkunu, cesaretsizliğini, tembelliğini, detayları, sırları, bunları göz önünde bulundurursak bugün ilahi adaletini işlemesi, bugün büyük bir kutlama yapman, bugün yaşam amacına yoğunlaşman, mutlu olman, mutlu anlar biriktirmen, böylelikle içsel dünyanın büyük bir şekilde huzur bulması demektir sevgili balık ve yükseleni balık burcu arkadaşlarım. Şimdi gelelim tarotlarımıza. Bakalım sevgili tarot canlar bizlere neler neler verir sevgili balık. Arkadaşlar ben bir karar aldım. Artık hangi video izlenirse diğer hafta o videoyu uzun tutacağım. Böyle bir karar aldım. Çünkü benim aboneyle hiçbir zaman problemim olmadı. Şükürler olsun sürekli gelirler. Ama beğenilerle ve yorumlarla problemim oldu. Ee, çünkü neden? İzlisiniz, emeğe saygı yok. Bir tane butona bassanız hiçbir şey olmayacak. Hepsi beleş yani. Kimsenin sizden para istediği yok. Emeğime saygı göstermeyen hiç kimseye uyumlanmıyorum. Sadece beğeni yapan, yorum yapan kişilere uyumlansın. Yeter. Öncelikle hayatındaki kişiyle birçok şeyi ayrı ayrı düşünmüşsünüz. Belki de olması gerektiği içindir. Sen bir şey istedin, o bir şey istedi. Ya isteklerinizi değiştireceksiniz ya yaşadığınız hayatı. Çünkü ikisi birbirinden çok farklı. Bir dönem kaosu yaşamışsınız ama o kaostan kaçmak yerine yönetmeyi denemişsiniz. Bu da sizin hayrınıza olmuş. Şu an bir gezi programının içerisindesiniz. Hani böyle zihninizdeki, beyninizdeki o kalıp düşüncelerinizden bile özgürleşmek istediğinizi söyleyebilirim. Romantik bir yere gidip o romantizmi iliklerinize kadar yaşayacağınızı söyleyebilirim. Ve artık geldikten sonra bir söz, nişan, düğün, dernek içerisine girebilirsiniz. Ve bu da size kazandıracak, kaybettirmeyecek. Sadece bir konudan dolayı karar vermekte zorlanırsınız, ikilemde kalırsınız. Ama en doğrusu kısa sürede yolunuzu seçmeniz sizin hayrınıza olacaktır. Güzel bir ilişkiniz var. Bence sevdanıza sahip çıkın. Çünkü siz sahip çıkmazsanız emin olun ki bu ilişkiyi bitirme aşamasına gelenler vardır. Bugün farklı şeyler düşünürsünüz. Bugün çok iletişim halindesiniz. Hatta partnerinizle beraber ortak bir iş açmayı bile düşüneceksiniz. Ve bu işte çok özlediğiniz, arzuladığınız, gerçekten o mutluluğun adını koymak istediğiniz bir iştir. Ve bunun da ekmeğini iliklerinize kadar yiyeceksiniz sevgili balıklar. Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz videolarım daha uzun, daha detaylı, daha açıklamalı bir şekilde gelecektir. Hoşça kalın.